Fantastik Oyunda kanalından hepinize merhaba arkadaşlar.
Fun is in the chase. Now you're talking.
Deadpool'un yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bakalım nasıl olacak. Paramız da bayağı yükselmiş ha. Neyse şöyle bir gidelim. Allah ne oluyor lan? A, B. He. Onlar herhalde. Ay burada var sandım ya.
Oh, I love old 8-bit games.
8 bit oyunu. Ya bu ne ya?
Yeah, we do too. This game isn't old. Or 8-bit moron.
Neyse şöyle geçelim. Nereye gideceğiz?
Hey, look at the boner over here.
Aha.
Is it?
Tamam. Güzel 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 güzel.
Eh, fuck those guys.
Geç. En sevmediğim oyun tipi de bunda budur abi. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Zaten bunlar ezik herhalde. Ezik herhalde. Herhalde yani. Herhalde.
What the?
Neyse. Neler çıktı lan öyle? Nereden gidiyoruz şimdi? Seleme ceneme neberi.
Love the color palette in here.
He, şunu açacağız herhalde. Aynen. Bu nedir lo?
It's Billy!
Şöyle yanlara doğru vuralım da. Tamam, güzel. Oo.
That's right. Use the quads.
Bu ne şimdi? Ne oluyor lan? Bizim adam nerede?
Hello? Peter! Hey, I was just running around my game, and all of a sudden I noticed that some shit was fucked up.
Geçmek istiyorum buraları ben ya. Neyse. Bakalım.
What's up with that?
I warned you about the budget, Deadpool. You literally blew all the money.
Wait, budget?
Peter acaba kim ya?
What the hell, man?
Peter Parker mı? Peter Parker.
Realize that all games have
Neyse bakalım ya.
Peter, sweetheart, Boboa, let me remind you that my website got 15 million hits the weekend we announced.
Arkadaşlar dün Deadpool gelemedi, kusura bakmayın.
1 million 1?
Deadpool mu Deadpool neyse.
1 million 2?
Kusura bakmayın.
Cough it up.
Hadi be. 8 bit oyundu ne hale geldi.
Arclight?
Aha bunlar kim lan?
I'll hold him off.
Aha karıya bak.
What? Who? D-list villains.
Çapulcuları kovala. Sağ mı sol mu?
Wow, this is really, really freaky.
Sol kapalı zaten.
I could swear I know you from somewhere.
Ulan ne oluyor?
Did we go to law school together?
Şak kapadık.
What do these guys want with Mr.
Olmadı.
Moneybags anyhow?
Ama buradan aşağı atlayacağız garanti.
Whatever. They've got our mark. No, mark. Money.
Şöyle hemen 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 hemen. Adamlar 15 kişiyle gelmiş ha. Neyse şöyle şöyle Q'layalım ya. Şöyle ışınlan. Şöyle arkasında da o da arkacılık yaptık adama. Neyse şöyle bunlar zaten noob lan. Noob noob dedik ölüyor zaten şaka maka. Onun arkada kafa doldu zaten. Öldü. Şimdi ben bunların nereden gittiklerini unuttum anasını satayım. Oldu mu? Aha güçlü biri geldi sanırım. Evet tamam gelmemiş.
Do you not bleed?
Her zamanki gibi hızlı. Gerçi benim de şurada bir saklanayım da.
Ha ha! Healing factor.
Tamam ilerle. Sen şuna bak bir de ya ezik. Şuradan cephane. Ha, bu bizim silah uygun değil. Buradan gittiler herhalde ya. Al elimize. Heh. Sanırım. Aha. Herhalde doğru yoldan gitmeseydik. Bunlar aha God of War gibi bir şey çıktı lan. Çünkü Hadi aldık onu, aldık sayılır. Hadi. Tamam. Aha yine ondan. Hem de 3-4 tane. Aa, GG tamam. Şöyle 45'li combo mu? Oha. Ne yaptın be gülüm? Işınlanamıyoruz mu daha? Gücümüz kalmadı herhalde. Öl be artık. Değil mi? Öl artık.
Yeah, congratulations. You stabbed something.
Abi çok zor bunları öldürmek ya. Birinin canı hala full. Heh, öldürdük herhalde. Sen de yine bu Şerafettin kaldı ya.
Ooh, nasty slide. Should have used the pylon.
Hadi artık. Öleceğim mi Allah'ım? Gelecek o şimdi bir daha. Öldü mü? Tamam git hadi o zaman. Dur ya. Aha geldi bak. Ben ne dedim? Ezik öleceksin öleceksin. He, tamam güzel. Tamam güzel. Gidelim şimdi. Sağ mı diyeyim? Sol yine kapalı. Burada aa yok, sağ kapalı bu sefer. Sol. Ya zaten.
Hope these things are loaded.
Hemen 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 hemen. Adamız. Adamız ne ya adam? Aha gacı var. Ulan şerefsizden kurtulamayacağız mı ya?
Maybe we gotta go up.
Allah'ım ya. Nereden gideceğiz? Şuradan gidilmiyor değil mi? Aynen. Neyse bakalım şöyle gidelim. Sağ mı diyeyim sol mu? Ya hay Allah'ım, buradan da gidilmiyor, böyle gideceğiz artık. Sevmiyorum böyle karanlık yerleri. Kendimi bir anda Outlast'te sandım ya. Bu ne yiyeceğim? Burada kapalı. Birader bizi nereye gönderiyorsun sen? Ha, bir şey sorabilir miyim? Buradan da geçilmiyor. Tamam, böyle geldi şimdi. Şuradan gideceğiz. La buraya geldiğimiz yol değil mi? Buraya geldiğimiz yol. Tamam. Çıktım ben buradan. Aziz Allah şefaati ya Resulallah. Neyse. Şuradan mı acaba?
Ha! Imagine if your name was Dick.
Lan. Ulan lan çok geriye gittim ben. Bayağı bir geriye gittim birader. Ana. Ne yapacağız şimdi? Ve şuradan çıkış vardı benim. Lan yok. Lan oha. Kaldık. Hayır ya. Yapma ya. Ulan tüh. Ulan bunda da hiç yok. Aa! B ile ışınlanma vardı lan, unuttum bak. Şöyle baktığımız yere ışınlanmıyor. Gerçi o da bir işe yaramıyor ki. Şu borunun üstünden aslında bir şey deneyebiliriz. Tutunmamızı istemiyor bu şerafettinler.
Şöyle bir hani şöyle geri yapsak diyeceğim. O da kurtarmıyor. Şöyle bir. Yani çok sıkıldınız arkadaşlar, biliyorum ya. Neyse bir şuradan şey yapalım. Son kayıt noktasından, evet. Bakalım nereden başlatacak ama o da var.
Arclight?
Oo! Neyse arkadaşlar, videoyu durdurayım, hemen geleyim. Devam ediyorum arkadaşlar. Gelebildim sonunda tekrar aynı yere. Allah. He tamam, bu adamı hatırlıyorum şimdi. Bunu alacağız şuradan. Şöyle tamam, buraya kadar. Demek ki bu adam buradan çıktıysa tamam. Bu şimdi karın. Aa, geçiyorduk la az kala. Aa, ben bunu görmemişim.
Maybe we gotta go up.
Şuradan acaba bir işe yarayacak mı? Evet. Ben bunu görmemişim. Neyse, garanti burada da bir şey çıkacak. Üstümüzde diyor la adam.
He won't stop. You're a marauder.
Aha.
Understand?
Bu ne la? Allah!
These guys your ticket, huh?
Adamı vuramıyoruz yalnız ha, şaka maka.
I hate taking damage.
Şöyle bir ışınlanalım hemen.
I can't teleport yet.
Hemen tamam, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Işından gözünü seveyim ışından.
Shoot, that was my favorite bullet. Can you send it back?
Aa, mermi bitti. Ne yapacağız?
I just bullets. How convenient.
Aa, burada cephane varmış. Aa, tamam ya. Şaka maka. İyi. Adamın kafasını şöyle bir içine doğru.
Best defense, no be there.
Tamam. Cephane de yok galiba şimdi.
Sorry, guns need bullets to work. <laughs>
Değiştiremiyoruz mu? Aha.
Nope, out of ammo. If I cut you, do you not bleed?
Şöyle yapayım. Hadi yapma, yapma. Yapma, 4 can dolması lazım bu 4 canın. Bu 4 canın dolması lazım. Hadi gözünü seveyim, dol artık. Dol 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 dol. Ah, adam havada koydu yemin ediyorum.
Lan çok az kaldı. Nasıl ölmüyor?
Are so uninvited to my birthday party.
He? Öldü be. Ulan ne kadar zor öldürdük. Yemin ederim ciğerim. Ne taraftan gidiyorduk? Buradan. Buradan gideceğiz. Garanti buradan gideceğiz.
Come on, recharge.
Bunları alak da para lazım. Lan. Lan ne oluyor? Lan.
Nope, can't teleport yet.
He? Işınlanırken bile
Me to Mr. Sinister. It's not
aa kaçıyor şerefsizler. Gel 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 gel.
Two Sinister for just $9.99.
Bağırma bağırma. Şerefsiz bağırma. Ulan ne oldu, korktum ha. Ay yine onlardan ya. Onları hiç sevmiyorum. Vallahi God of War diye üzülüyorum şimdi. God of War öldürüyor. Siz bir gelin. Size 2 dakika halledeyim ben.
Have you bye-bye.
Shift boşluk yaptım birader. Shift boşluk. Sen öl. Sen zaten öl. Öldün mü? Tamam. Bakalım burada. Aha şu var bir tane. Tamamdır. Bunu da çok temiz bir şekilde öldürmüş bulunmaktayız.
Like a boss.
Şöyle bir geçelim. Ya yok lan, ben yine ters yönden geldim bak. Her seferinde sağımı solumu karıştırıyor. Sinir oluyorum. Bu yine yolu kırarsa ağlarım.
Hey, Arclight! Looking good, babe.
Adam hala işin esprisinde ya.
You've been working out? Your pecs. I mean your breasts. Your chesties look unbelievable.
Tipe bak. Hareketlere bak.
That's my trick. I can help you get off that villain D-list if you...
Deli oluyorum ben bunlara ya.
Okay, She-Man, we'll talk about your D-list pecs later.
Oo, karı travestiymiş galiba. Neyse. Şöyle bir gidelim. Şöyle. Şöyle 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 şöyle. Hadi be kardeş ya. Hadi. Tamamdır. Aha. Buna bir şey değil. Böyle turnuva gibi bir şey oluyor. 80 bin falan olsun, güzel şeyler alacağım ya. Şöyle bir ışınlana. Mükemmel. Oo. Yani durdurabileceğini mi düşünüyorum?
Yoink, ready to play.
Aha. Bunlarda bir şey var.
Oğlum bunların canları inmiyor lan.
What do you think? Right?
Ben bunları nasıl öldüreceğim şimdi? Adam kendine can basıyor galiba. Aşağı attık onu. Böyle şunlar. He, onların korumacıları gitti. Tamam, şimdi öldürebiliriz. Yalnız ben hiç vuramadım ya. He. Ya, tamam, bu kaldı. Bu ne güzel.
How many bullets are in your head so far?
Bu adam vurdu lan. Öl. Şerefsiz.
My turn.
Benim sıram. Aha. Ben bunu öldürürsem bana helal olsun. Dur bir saniye. Bir saniye. Bu ne şimdi? Sıfalı kombe 75 bin 50 bin. Aldım birader bunu. O ne oluyor acaba? 24 bin ikimiz kaldı. Ha, buna uzaktan o zaman. Uzaktan uzaktan da işlemiyor be kardeşcan. Oo. Adam veriyor vallahi elektriği elimize. Al işte ya.
No bullet in these, no shooting.
Hadi bunu öldürmem lazım. Kaç birader, kaç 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 kaç. Oh vallahi son anda kaçtım. Canımıza bak ya. Cana bak. Heh, yükseliyor.
I hate running out of ammo.
Aa, mermi yok.
I hate
Al işte.
Hey, you know what'd make this better? More bullets.
Böyle tamamen koşarak kaçmak istiyorum.
You're very good.
Al işte, yine aynı hareket. Tek bildiği hareket bu.
Bunu herhalde çok uzun sürer öldürmem ya. Şunu bir öldürsek. Onu yaparken arkadan mı dalacağız? Ne yapacağız kardeşim? Bana bir haber ver ya.
Hate, wait.
Neyse. Deli olacağım ya. Of. Tipe bak, bir de gülüyor ya.
You want mustard with that?
Ne oldu birader, ne oldu? Canın azaldığında hemen. Bu kaçar büyük ihtimal canı azaldığında ya.
I hate waiting.
Şöyle yapalım. Tamam, bunu biz aldık o zaman.
Think you're clever? Think you're cool? You ain't the only one with power, little geek.
Allah Allah. Gücü olan tek sen değilsin çünkü inek.
Oh, now that's impressive.
Wow, bu etkileyiciydi. Şöyle vurmam daha iyi oldu. Şöyle vur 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 vur.
Can't teleport yet.
Şöyle vur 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 vur. Onu aşağı inene kadar öldürmemiz lazım.
Teleport recharge. What do you think?
Kaç. Canımız olsun ya. Allah, büyük ihtimal öldük. Öldük büyük ihtimal. Manyakça gülüş. Gözünü seveyim ya. Yapma ya.
Don't do that again.
Allah bilir nereden başlatacak şimdi.
Stop talking, you puppet!
Aha buradan, tamam, çok iyi. Ama canını o kadar indirmiştik şimdi.
You're gonna want a dog pick.
Neyse, biraz daha şey oynamamız lazım. Şöyle biraz daha hani ışınlanmalı mı ışınlanmalı.
On charge.
Bilal B tuşuna basıyorum da bir şey yaramıyor ki ya. Al işte abi, karı hep bunu yapıyor ya. Hay senin ben ağzının içine tüküreyim ya. Kaçacağım, yapacak bir şey yok. Senin de ne de olmaz gücün varmış be ya. Ne de olmaz gücün varmış be ya. Güya Deadpool olacağım. Bak geri zekalı öldü işte. Mal.
See you in a minute.
Bunu öldürürüm, videoyu bitiririm herhalde arkadaşlar, ne durdurması ya. Of, deli oluyorum bu kadına, yemin ederim deli oluyorum. Çik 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 çik. Artık bilgisayarın dibine girdim, yemin ederim dibine girdim, yemin ederim dibine girdim. Çik. Arkaya arkaya arkaya.
Tamam, çok güzel oldu bu. Çok güzel oldu bu. Ah, kaçamadık ondan. Kaçamadık. Kaç.
You can do better than that.
Tamam, çok güzel. Şu an çok güzel. Şu an çok güzel. Arkadan yakaladık. Arkadan yakaladık. Vur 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 vur.
Are we gonna end up in China?
Çok güzel. Ulan olmadı bu. Olmadı bu. Kaç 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 kaç. Vur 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 vur. Alıyoruz alıyoruz bunu, alıyoruz bunu. Alıyoruz bunu. Arkadan yakaladım yine. Demek ki bunun o şeyi arkadan yakalamakmış. Vur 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 vur. Dön arkasına. Hop. Saklan arkasına. Ah, saklanamadık. Aa, bunu yaptı. Neyse, 98 kalıyor onu her yaptığında. Dal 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 dal. Aa, 108 kaldı lan. İyi, ezikmiş demek ki. Hadi öl artık insafsız. Öl artık insafsız. Çocuğa bak lan.
Come on, baby. We can still work this out.
Hadi bebeğim, bunu hala çözebilirsin. Beni iğrendiriyor. Ne yaptı adamcağıza ya? Allah Allah. Aa, ölmüş lan sana.
Hey, hot tits, the pipe I was offering gives way more pleasure.
Oh oh, iyi oldu.
<laughs>
Hı hı, iyi oldu. Ah!
Oh, come on!
Bu da girmiş demire.
No, please, take your time.
B. Iy, İğrenç lan. Ay, yemin ederim içime bir şey oldu. Of.
Let's not do that again, okay?
Dur şunu öldürelim.
Hey, hey, hey. No more sewers, Jaime.
Dur. Tövbe tövbe tövbe. O kadar uğraştırdı bizi. Burada garanti bir şey yapacağız.
Oh, come on, guys.
U'ya mı?
Vertigo?
Aha.
Could we seriously not afford better bad guys?
Bunun yeteneği neymiş?
Vertigo.
Bak şimdi.
Clearly a video game. A powered down switch. Oh, what shall I do?
Nerede lan bu? Göremiyorum hiçbir şey.
My, oh my. There must be a way to turn this on. Maybe two switches somewhere close by.
Allah. Tamam, böyle geçeceğim. Böyle. Şu an U'ya bas. Hadi bakalım.
There's one. Oh, my tummy hurts.
Heh. Ulan geçemedik ya lan.
That's the jump button.
Heh, tamamdır. Bunun çok kötü başı dönüyor ya.
Congratulations.
Böyle iğrenç bir şey, benim de midem bulanıyor. Bu ne? Tipsiz bir şeye benziyor.
Going vomit.
Ben de ışınlanıyorum kardeş. Sıkıntı mı?
God, you guys are ugly.
Bu boss değil. Bu normal yaratık. Allah kefal atıyor la. Vallahi kefal atıyor. Şunu bir kessem bakalım içinden ne çıkacak.
I taught you. Do you not
Pek bir şey yapamıyorlar ya. Sadece kefal atıyor mesela. Oha, bayağı bir vuruyor bu. Aşırı derece fazla vuruyor yalnız ha. Tam böyle bunu sıkıştırırsak hiç sıkıntı yok. Aa, kefal attı yine bacı. Erkek mi kız mı belli değil ki. Allah Allah. Allah Allah. Şöyle vurduralım bakalım. Zıpla E'ye bas. Vur. Öyle artık değil mi? El insafsız öl. Neredesin? Oba. Öl artık.
Lucy, what the hell were they supposed to
Öleceğim mi? Heh. Öldü. Şimdi nereye gideceğiz? Öyle gidemeyeceğimize göre. Şuraya geleceğiz. Şunu yapacağız. Onu yapmışız zaten. Allah Allah, cici tefe.
Yeah, I don't feel so good.
Dur bir saniye. Yine mi böyle gideceğiz? Öyle gideceğiz, öyle gideceğiz. Olmuyor, kurtarmıyor. Şöyle he tamam, buldum, yol buldum beyler. Ben tam bir malım.
Try harder.
Bakalım nereden başlatacak ya. O karıyla kapıştığımız yerden başlatırsa videoyu bitiririm. Nereden başladı lan? He, kanal. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yine beğenmeyi ve kanalımıza asla ve asla abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.